Zenginliğin insanı nasıl yuttuğunu hiç duydunuz mu? Bugün anlatacağım kişi yalnızca zengin değildi. O zenginliğiyle lanetlenmişti. Üç dini kitapta da adı geçen bu adamın adı Karun'du. Karun gibi zengin kavramını birçoğumuz duymuşuzdur. Karun, Hazreti Süleyman'dan sonra en zengin kral olarak bilinir. Hazreti Musa'nın kuzeni olan Karun, başlarda dindar ve bilgiliydi. Hatta bazı kaynaklara göre Tevrat'ı en iyi okuyan kişilerden biriydi. Ama bilgi ona yetmedi. Gözünü daha büyük bir şeye dikti, sonsuz zenginliğe. O zamanlar fakir, sıradan bir insan olan Karun, zengin olmak istiyordu. Firavun'un sarayının ihtişamına kendisini çok kaptırmış ve o da şatafatlı bir hayat yaşamak istiyordu. Musa peygambere giderek zengin olması için Allah'a dua etmesini ve böylelikle fakirlere yardım edecek gücü olacağını söyledi. Bunun üzerine Hazreti Musa dua eder ve Karun simya ilmini öğrenmiş olur. Bu ilim onun hayatında bir dönüm noktası olur. Artık herhangi sıradan bir metali altına çevirebilme gücüne sahip olur. Zamanla kendini ilah gibi göstermeye başlar. İnsanları aşağılar ve kendine itaat etmeleri için onlara baskı uygular. O kadar kibirlenmiştir ki şöyle dediği rivayet edilir. Bu serveti bana Musa'nın tanrısı değil, kendi ilmimle ben kazandım. İşte bu söz hem Tevrat'ta hem Kur'an'da onun düşüşünün başlangıcı olarak anlatılır. Kendisine ilahi bilgi verilmiş peygamberlere bile meydan okuyacak kadar kibirliydi. Onları küçümsemek, itibarsızlaştırmak için halk arasında dedikodular yayıyordu. Bunun en çarpıcı örneği ise Hazreti Musa'yı itibarsızlaştırmak için yaptığı iftira planıdır. Karun zamanla Hazreti Musa'nın halk üzerindeki etkisini kıskanmaya başlar. Kendi de üstün görülmek, sevilmek ve saygı duyulmak ister. Ama halkın kendisini değil de Musa'yı yüceltmesi gün geçtikçe Karun'u daha da öfkelendirir. Karun bir şeyler yapmalıydı. İnsanların Musa'ya olan güvenini yıkmalıydı. Aklına bir fikir geldi. Çok güzel bir kadına yüklü miktar para vererek Musa peygamberi iffetsizlikle suçlamasını söyledi. Kadın çevresi kalabalıkken Musa peygamberin yanına gidecek ve onu ahlaksız gibi gösterecekti. Musa peygamberi gördüğü an dili çözüldü ve her şeyi itiraf etti. İşte o an Karun'un kaçacak yeri kalmamıştı. Ayakları işlevini yitirmiş, yere çakılmıştı. Yer sallandıkça sallanıyor ve Karun'u yavaş yavaş yutuyordu. Korkudan bağırıyor, özürler diliyor ama yer durmak bilmeden Karun'u içine hapsediyordu. Sonunda Karun servetiyle beraber tamamen toprağa gömülmüş oldu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Uşak-İzmir yolu üzerinde bulunan bir köydeki beş köylü, kazdıkları yerde bir mezar ve mezarın içinde de beş yüz yirmi parça mücevherden oluşan bir hazine buldular.
Bu hazine Karun'un hazinesinin çok küçük bir kısmıydı. Köylüler çıkardıkları bu hazineyi o zamanki para ile altmış beş bin T L'ye sattılar. Hazine Amerika'ya kaçırıldı ve ilginç bir şekilde hazineyi çıkaran köylüler peş peşe öldüler. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra New York Metropolitan Müzesi'nde sergilenen Karun'un hazinesinin Türkiye'den kaçırıldığı anlaşıldı. Uzun uğraşlar sonucu Türkiye'ye getirilen Karun'un hazineleri şu an Uşak Müzesi'nde sergilenmektedir.